Cümleten selamun aleyküm. Çelikel Dedektör Firması olarak bugün The Legend cihazımızın güncellemesini yapacağız. Öncelikle e, Legend cihazımızı şarj yerinden U S B kablosuyla bilgisayarımızın kasasına bağlıyoruz. Şu şekilde. Şarj data aktarım yerinden. Daha sonra Google Chrome üzerinden nokta dedektör yazıyoruz. Ve ilk gelen siteye nokta dedektör nokta com'a tıklıyoruz. Altta hemen ürünler arasında zaten ilk sırada Legend'ımız geliyor. Legend'ın içerisine girdikten sonra sol alt tarafta yazılım güncellememiz var. Yazılım güncellememizi şu şekilde yazılım güncelleme tıkladığınız zaman bizim bilgisayarımızın işletim sistemi Windows olduğu için Windows seçiyoruz. Şu şekilde indiriyor. Daha sonra Google Chrome'la işimiz bitiyor. Buradan bilgisayardan genelde indirilenlere iner. Ee, indirilenlerden şu şekil bunu dosyalar ayıkla deyip masaüstünü seçip tamam derseniz şu şekilde bize iki adet dosya gelecek. Nokta e, dedektörün güncelleme uygulaması ve e, Legend'ın e, bir nokta yedi güncelleme yazılımı. Buradan nokta dedektöre tıklayıp buradan kurulumunu yapabilirsiniz. Benim bilgisayarım daha önce olduğu için ben tekrardan bir kurulum gerçekleştirmeyeceğim. O yüzden ben şuradan nokta dedektör uygulamamı direkt açıyorum. Ee, ve cihazıma geçiyorum. Cihazımda şuradaki artı tuşuna bir on saniye basılı tutuyorum. Mesela şu an update yazmadı. Ee, bunun sebebi ise U S B'yi cihazda okumamış. Bunun için kasa kısmından U S B'yi bir kez söküp tekrar takıyorum. Ve tekrar artı tuşuna basıyorum. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız size bu şekilde yaparak update yazdı şu an. Tekrar bilgisayarıma dönüyorum. Şu yandaki üç noktaya tıklayıp şurada masaüstü diyorum. Ve benim burada Legend, e, versiyon bir nokta yedi. Bunu open diyerek açıyorum. Şu an cihazımla eşleşiyor. E, cihazımla eşleşti. Update diyorum.
Ve şu an şöyle cihazdan da göstereyim. Güncelleme yüklenmeye başladı. yüze kadar sayıyor ve yüzde yüz olduğu zaman cihaz zaten otomatikman kendini açıp güncellemeyi bitirmiş oluyor. Legend cihazımızda e, başlık takılıyken güncelleme yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü e, kart kısmı başlıkta da olduğu için başlık da güncelleniyor. Başlık ayrıyken güncelleme yapmanızı çok fazla tavsiye etmiyorum. Şu şekilde güncellememiz bitti. bir nokta yedi şu an dükkan içerisinde olduğum için parazit yapıyor. Şu şekilde de zemin sesi en son açık kalmıştı. Zemin sesiyle beraber. Dedektörler hakkında bilgi almak için beş yüz otuz sekiz yedi yüz altmış dört yirmi altmış telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Sıfır ve ikinci el dedektör satışlarımız mevcuttur. Sattığımız bütün ürünler faturalı ve garantilidir. YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayınız. Hayırlı günler.